Arkadaşlar bugün kardeşimin, yani benim arabamda çıkarken bir sorun yaşadık. Kerem geç yanıma.
Evet, benim kamyonum da işte duruyor.
Kerem geç yanıma. Arkadaşlar şöyle sizler için görmeniz için araba yurt TC Kargo. Şöyle. 4 çeker alayım. Şöyle çıksın bir. Ondan sonra pati atacağız. 2012 Transit pati arkadaşlar. Şu anda boşta arkadaşlar, pati atıyor bak. Boşa. Çıkartmayı deniyorum. Bir saniye, çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle bir hızlanalım. Çünkü artık tekerlekte ya oldu araba. Şimdi buraya hiç çıkmaz artık.
Benim gördüğü gibi benim kamyonum duruyor orada.
Şöyle görünüyor işte arkadaşlar. Şöyle çıkmıyor. P alayım bir bakın. Şöyle. Nasıl? Yani araba atıyor yani. Atıyor kıçını. Sana bin Kerem kamyonunu.
Neyse içi gitmiş.
Şu aynadan gözükür.
İçi gitmiş. Bana ne içinden? İçinden kullanıyorum ama bana.
O kardeşim yürümüyor, kızdım. Şimdi bu yokuşu çıkana kadar sizinle birlikte videoyu çekeceğim. Aynadan gözüküyor arkadaşlar.
Benimki direkt çıktı.
Hadi hayırlı olsun. Allah'a emanet de ben bu yokuşu nasıl çıkacağım?
Ben gidiyorum Furkan. Sen gelirsin. Bir tane daha yokuş var. Ya kaydı.
Yani Kerem sessiz ol. Baksanıza arkadaşlar aynadan lastiği. Arabada lastik de yok zaten. O yüzden sebebi bu.
Sana resmen topraklı yolda yanlıyoruz.
Sen yandan geç lan. Ben de dur.
Dağ başında.
Ya drift modunda.
Tövbe ya. Alın buyur. Bak kardeşim de çıkamıyor bu yokuşu.
Ama ben direkt bilerek yapıyorum ya.
Bak ben bilerek mi yapıyorum yani şu anda bakın. Baksanıza azıcık basıyorum yine pati çekiyor.
Burası neresi?
Yani hatta size göstereyim şöyle. Gerçekten.
Ama bir tane daha varmış, ben oradan çıkıyorum. Burası da kısaymış.
Bakın kayıyor. Şöyle durayım. Hatta siz al. Al. Buyur arkadaşlar.
En üste çıktım.
Drift modunda falan değil. RV'de. Arabayla yanlayacağız. Çok dik yokuşlar geldi arkadaşlar yani. Kardeşimin arabası da zorlandı. Baksana araba yan gidiyor lan.
Orada benim kamyonum.
Bu kardeşimin kamyonu. Kamyon. Hop.
Oh, yaptım.
Tıklattı. Tıklattı.
<laughs>
Şöyle sizler için de bir geliş için yanlıyorum. Videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.